Değerli seyirciler, başkente Fenerbahçe, Batshuayi ve İrfan Can Kahveci'nin golleriyle Ankaragücü önünde soyunma odasına 2-0 önde gidiyor. İlk 45 dakikayı değerlendireceğiz her zaman olduğu gibi Erman Hoca ile birlikte. Erken golle öne geçti Fenerbahçe ama Ankaragücü'nün istekli, böyle korakor mücadele eden ve topla daha haşır neşir bir görüntüsü var. Fenerbahçe'nin bilmiyorum, belki de erken öne geçmek, o geçtiğimiz haftalarda bildiğimiz ön alan baskısı, daha coşkulu, daha agresif futbol anlayışını biraz törpüledi gibi, katılır mısınız?
Şimdi Ankaragücü sezon başındaki Ankaragücü değil, daha iyi. Daha mücadele ediyorlar filan ama tabii yeni futbolcuları var. Bir de
Şey iyi oyuncu, Ali Sowe iyi oyuncu.
Ankaragücü'nün bir de Fenerbahçe rakibi değil tabii yani. Bu sene Ankaragücü ligde kalacak. Çıkabilirse ortalara doğru gidecek filan bir hedef olması lazım. Yani düşmemesi gerekir bu sene.
O gruptaki takımlar içinde biraz daha kadro kalitesi iyi gibi duruyor yalnız hocam.
Şimdi ilk başta iyi değildi. Oyunları da iyi değildi sezon başı ama mesela bu maç içinde ilk yarı bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Takviye de yaptılar son.
Tam değiller, tam değiller. Şimdi karşıdaki takım Fenerbahçe. Tamam, onu arada siklet farkı var. Fenerbahçe ne yapıyor? Klasik topunu oynuyor. Bir de Fenerbahçe çok büyük cesaretle bu arka tarafı santraya doğru çekmeye başladı.
Tabii.
Şimdi bu arka tarafı santraya doğru çekerken, arkayı arka tarafı santraya çekerken tamam doğru yapıyorlar onu ve offside taktiğini iyi yapıyorlar.
Çizgide oynuyorlar neredeyse.
Offside taktiğini yaparken ortada ve ilerideki adamların rakibe basması lazım ki, rakip baskı, hayır, rakip o topa vursun.
Hı hı. Araya rahat pas atamaz.
Rakip o topa vurduğu zaman, yani serseri topa vurduğu zaman o topu Fener rahat alsın.
Anladım.
Şimdi bu hattı buraya kadar çekip de ileride onu yapamazsan araya ileri atılacak toplarda, kontrollü toplarda Fener defansı büyük sıkıntı çeker. Bunu henüz Ankaragücü çözmüş değil, yapamadılar.
Bir iki kez denediler.
Tabii onu yapmak için de başka tip topçu lazım. Yani mesela şimdi bunu Adana Demirspor'a yaparsan yanarsın. Bak sana takım seçiyorum aradan. Bu taktiği Adana Demirspor'a yap, seni duman eder.
Yaptı ama o zaman önde baskı da yaptı.
Şimdi önde baskı yap, yani önde baskı yapıyor.
4-2 bitti hatırlarsan o maç.
Önde baskı yapıyor ama şimdi bu maçta baskı yapıyor ama bu maçta önde baskıyı kopuk kopuk yapıyor.
Kopuk kopuk.
O zaman arada iyi top yapan adam olursa iki toplan Fener defansının üstüne gidip Verkaç'tan veya ara toplarla Fener'i çok sıkıntılı duruma ve adam eksiltebilirler.
Rennes maçında oldu o işte.
Adam eksiltebilirler.
Oradaki Rennes maçında.
Yani Avrupa'da filan iyi bir takıma yaparsan bunu 10 dakikada çözerler. Onu sana söyleyeyim. Ama burada gidiyor. Tabii Ankaragücü daha toplama bir takım Ankaragücü. Yani öyle bir 10 kişiyle 11 kişiyle sezon başı oynayan bir takım değil. Ha bu maçı Fenerbahçe kazanır mı? Kazanır. Yani Ankaragücü'ne göre daha tecrübeli takım. Daha iyi oyuncuları var. Daha alışmış oyuncuları var. Maç 2-0 büyük avantaj. Hoş bir gol var. Ankaragücü'nün iptal edilen bir offside golü var.
Ona bir bakacağız hocam. Enine boyuna.
Ona bakacağım. O gene bana bir tuhaf geldi. Çok net ama bir tuhaf geldi. Ona bakacağız. Bu işler maalesef.
Ama bir yandan da şimdi Fenerbahçe, senin söylediğin şey şöyle önemli. Fenerbahçe işte Avrupa'da da oynuyor, grup liderliği gider mi işte doğrudan son 16'ya kalır mı falan. Şimdi yani takımın boyunu 30 metreye indirmek tamam çok ideal bir şey. Çok doğru, çok düzgün bir şey. Ama dediğin şey önemli. Bunu Fenerbahçe önde 4-5 adamla ve sağlam baskı yaptığında bundan çok iyi verim alıyor. Ama bugün mesela işte Perşembe maçı biz nasıl olsa kazanırız durumu falan var.
Şimdi önden nasıl verim alıyor? Nasıl verim alıyor? Tamam alıyor da rakip takımın kalitesine göre yapacaksın bunu. Rakip takımda arkada iyi top kullanan adamlar olursa bunu yapamazsın. Niye? Bak sana bir daha söyleyeyim. Ben arkada defansı çıkarttım. Öndeki 4-5 kişi rakibe basacak ki rakip topa vuracak. Yani adam pas yapamayacak. Top yapamayacak.
Hı hı.
Ama sen bunu ileride 4-5 kişiyle 2-3 kişiyle yaparsan araya atılan her topta çok kötü pozisyona girersin.
Tabii tabii onu diyorum ben de işte.
Ya bunu şimdi seyirciye böyle izah etmek lazım.
Bir Rennes maçında oldu bu. Rennes Fenerbahçe maçında. Oradan ama Fenerbahçe hani 55-60'tan sonra döndü. Ama 3-4'e gidiyordu o maç.
Yani hocam yani çok rahat çözerler tabii. Türkiye'de onu bozabilecek takım çok az var. Ya ayağı iyi top yapan takım çözer onu. Ve Türkiye'de sikleti yok tabii yani. İyi de oyuncuları var Fenerbahçe'nin. Hücumda iyi oyuncuları var.
Hocam yine 90+1'de konuşacağız ama Batshuayi yine attı mesela senin adamın.
Hücumda yakalarlarsa hocam benim adamım ya Batshuayi gibi adam iyi oyuncu abi. Ya bırak onu. Bir top geldi. Aydan bir top geldi.
He.
Aydan. Top yapıştı ayağına.
Evet ya.
Yapıştı. Yani top ayağından bir karış kalkmadı. Hocam bu farklı bir olay.
Evet.
O kolay bir iş değil hocam. O şimdi öyle ya olur mu? Olmaz o işte. O kolay olmuyor o işler. O aylarca yıllarca oluyor onun çalışması, bir de kabiliyet lazım.
Evet.
İyi oyuncu Batshuayi.
Hakikaten öyle. Çok zor, çok zor toptu o.
Çok maçta sonra başlıyordu. Bugün kafadan başladı.
İstekli de.
Yani iyi.
Koşuyor sağa sola sürekli hareketli.
Şu var, Fenerbahçe'nin şu olayı iyi. Seyrederken keyif alıyorsun Fenerbahçe'de.
Nasıl geçtiğini anlamıyorsun.
Evet bak ben mesela baktım o dakika 37 olmuş yani. Güzel geçiyor. Top oynanıyor.
Doğru.
Rakip takım da ona uyuyor haliyle. O da top oynamaya başlıyor biraz.
Doğru.
Fenerbahçe onun için seyir zevki veren bir takım haline geldi. O çok güzel bir olay.
Önemli.
Yani ben seyretmekten keyif alıyorum.
Doğru. Doğru.
Onu söyleyeyim yani. Şimdi dün seyrettik Trabzon Beşiktaş yani. Nereye kadar? Yani Diyeceksin ki ya işte Fener'in puanı bu, Trabzon'un puanı bu, Beşiktaş'ın puanı bu. Tamam, puan puan. Yaklaşık filan ama ya bir de keyif olayı var bu işin ya. Yani mesela Fenerbahçe keyif veriyor. İyi hareketler oluyor.
Doğru futbol oynamak, keyifli oynamak.
İyi hareketler oluyor. Heyecan veriyor, basıyor, gidiyor. <laughs> Yani korku filmi gibi arkada da tehlike var Fener'de.
Tabii. Tabii.
Nitekim 4 tane gol yedi. 5 tane attı ama 4 tane yedi.
Tabii. Tabii, tabii.
Yani bu tarz gol, yani bu risk de yersin.
Tabii.
En ufak bir şeyde kopmada olmaz.
Doğru.
Çünkü çıkıyor takım. Bir de sen arkadaki adamları çok çabuk değiller hocam.
Ve
Arkada oynayan adamların çok çabuk değiller.
bir mince yok artık.
Ağır adamlar oyuncu atılır. Bak sana söyleyeyim, oyuncu atılır.
Doğru.
Yarın bir takıma çarparlar. Oyuncu atılır. Ama böyle götürüyorlar. Şu ana kadar iyi götürüyorlar.
Mesela 2-0 önde bu maçın özelinde Fenerbahçe. Onu oynamaya devam ediyor. Yine orta sahada savunma kurgusunu oradan başlatıyor. Yani biraz daha geriye çekileyim, yaslanayım demiyor.
Kendine güveniyor demek.
Bildiği doğrudan vazgeçmiyor hoca.
Onu gösteriyor. Vazgeçmiyor. Türkiye'de de bu ona karşı gelebilecek kaç tane takım var? Yok gibi.
Bir doğru.
O zaman da oynuyor. Yani.
Hakemi nasıl buldun? Halil Umut Meler.
Halil Umut Meler geçen maç iyi değildi. Seyrettim. Kötüydü.
Hangi maçtı o? Evet. Hatta söyledik onu.
Bayağı kötüydü. Bu maç fena değil yani. Bu maç öyle bir şey de olmadı. Onu tesir edecek bir olay.
Şurada bir az önce bir pozisyonda Emre Kılınç itiraz etti.
Bir kart gösterdi.
Ben gördüm, sen gördün mü dedi.
Bir kart gösterdi. O pozisyon gelecek tabii.
Gelir.
Kart verilir mi verilmez mi ona bakacağım. Bakacağım. O pozisyon gelecek.
Son bölümde yine.
Ankara güçlü oyuncuya bir kart gösterdi.
Evet, evet, evet.
O pozisyonu Halil Umut Meler televizyonda seyrederse verir mi vermez mi?
Ona bir bakmak lazım hocam.
Çünkü aynı kartta kırmızıyı gösterme lazım aynı pozisyonda.
Ya. Hep onu söylüyoruz ya zaten.
Yani Halil Umut Meler biraz geçen seneye göre biraz zayıf başladı. Formsuz başladı.
O sakatlık biraz geriye götürmüş onu.
Sakattı falan tabii tesir eder. Hoş, hakemlerimizin çoğu sakat zaten. Yani fiziksel de sakatlar, bazı konularda sakatlar. Yani o konuda onun için fazla fark etmiyor.
Evet hocam. Evet. Takımların şöyle bir bakıyorum. İkinci yarı için sahada ısınan oyuncular var. Girmeye hazırlanan isimler var mı? Yavaş yavaş. Bu arada Sivas'ta en son 2-0 öndeydi değil mi arkadaşlar? Yanlış söylemiyorum. 2-0 öndeydi Sivas'ta hocam. Sivas'ta da hani Rıza Hoca biraz toparlamaya başladı gibi. Yani buralarda Sivas için çok kritik puanlar bunlar. Yani Sivas takımı 7 puan hocam burada. Yani Avrupa'dan da bir moralli döndü ama
Alır ya Sivas. Alır ya Sivas takımı Rıza Hoca alır.
belli bir şeyi var zaten.
Onun belli bir standardı var tabii. Eksik oyuncuları var, sakat oyuncuları var.
Falan alır. Onların kadrosu da çok geniş değil.
Giresun bir de şu anda doğrudan rakibi o bölgede.
Evet.
Bakalım o maçın sonu ne olacak? Orada ikinci yarı başladı. Biz yavaş yavaş toparlayalım. Bütün görüntüler üzerinden detaylı bir şekilde hemen scoreboard'un ardından 90+1'de hepsini konuşacağız. Pozisyonlar eşliğinde sizden gelen soruları da hepsini tek tek yanıtlayacağız. Önce scoreboard, ardından 90+1'de birlikte olalım.